Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız başlıyor. Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. yirmi dokuz Ocak Pazar gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Tam sekiz maç sizler için e, tavsiyede bulunacağım ve yirmi iki liraya dört bin lira kazanmaya çalışacağız. Nasıl olacak bu? Bir sistem kuponu önerisinde bulunacağım sizlere. Her zaman yapmadığımız bir şey. İddaabilir mobil uygulamamızda hafta sonları hem Derman'ın hem Serdar'ın kale maçları, ideal kuponları hem benim e, oluyor. Ama cumartesi pazarları ben bir de sistem paylaşıyorum. Bu dört beş altı kuponlarına e, ya hepsine yirmi iki lira yatırıp en az dördünün tutmasını bekliyoruz biliyorsunuz e, para vermesi için, ya da hepsine yüzer lira girdiğinizde iki tanesi tuttuğu zaman hem amorti ediyor hem de otuz kırk elli altmış neyse orana göre biraz kâra geçiriyor. Ama üç ve sonrasında tutan maçlar için çok güzel kârlar ediyorsunuz. Şimdi sonlara doğru yayının e, bu kuponu paylaşırken sizlere bu kısmını anlatacağım. İddaabilir mobil uygulamamızı yine Google Play ve Apple Store'dan indirip satın alabilirsiniz. üç aylık veya altı aylık satın aldığınız zaman günlüğü, haftalığı daha ucuza denk geliyor. Linklerini paylaşıyoruz chat bölümünde gördüğünüz gibi ve onun dışında daha yüksek kasalı oynayanlar, canlı maç tavsiyesi isteyenler, ekstra maç tavsiyesi isteyenler de e, WhatsApp grubumuza gelebilirler. Ücretli WhatsApp grubumuz için de ayrıntılı bilgiler için ekranda gördüğünüz mail adresine iki D ve iki A ile iddaabilirim et gmail nokta com olarak mail atabilirsiniz. WhatsApp şartlarımızı da orada yazıyorum. Kafanıza yatarsa gelebilirsiniz efendim. Bekleriz. Orada da şansımıza ortak olmak için. Tabii ki uygulamada az kazanıyoruz, WhatsApp'ta çok kazanıyoruz diye bir şey yok. Yani şans yanımızda olursa kuponlarımız tutuyor. Şansımıza ortak olmak için ve birebir iletişimde, etkileşimde kalabilmek için gelebilirsiniz. WhatsApp grubumuza da diyelim. Uygulamamızın linklerini de chat bölümünde yönetmenimiz paylaştı. Kolay yoldan tıklayıp gidebilirsiniz. Evet, skor etkinliği sorumuz var biliyorsunuz. Bugün sizlere skor olarak tahmin etmesi zor bir maç olarak düşündüğüm için Bayer Leverkusen Borussia Dortmund maçını sorduk. Canlı e, chatte şu an ankette oy kullanabilirsiniz. Aynı zamanda like beğeni yapmayı da unutmayınız. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayınız sevgili dostlar. Sizlerden ricamızdır. Video bittikten sonra videonun altına bu maçla ilgili skor tahminlerinizi ve bir iki cümlelik analiz yazınızla beraber yazarsanız hem skoru bilen hem de güzel analiz yapan bir dostumuzu seçip ya da birkaç tane bilen varsa en iyi analizi yapanlar arasından kura çekip uygulamamızı ücretsiz bir şekilde belli bir dönem kullanma şansı vereceğiz. Ee, o yüzden e, video bittikten sonra yorumlara yazınız bu maçla ilgili hem e, yazınızı, analizinizi hem de skor tahmininizi diyelim. Hemen hızlıca maçlara geçelim. Pazar günü çok fazla ideal maç yok aslında. O yüzden sisteme gittim ben. Hani önereceğim oranlar ve maçlar da hem e, riskli ama yüksek oranlı hem de sistem yapılabilir. Bugün sistemden kazanılabilir diye yüksek oranlı, riskli, hem riskli hem yüksek oranlı tabii ki. Yüksek oran olup da riski az olma, olması biraz mümkün değil gördüğünüz gibi. Hemen hızlıca maçlarımıza geçelim şimdi. Bazen e, ters sonuçlara da gidebiliyorum biliyorsunuz. Alt maçlarını çok sevmediğim için üç buçuk alt, iki buçuk alt maçlarına girmiyorum. Var tabii ki öyle düşündüğüm maçlar ve geliyor da hani uygulamada bazen yazıyorum. WhatsApp grubuna diyorum şu şu maçları çok rahat alt alabilirsiniz. Kuponuma yazmıyorum, o kuponlar ayrı. Varlar, üstler, maç sonları falan falan.
üç buçuk üstler ama alt maçları da düşündüğüm şunlar. Bunları da ekstra daha yurt dışında değerlendirenler üç buçuk alttan güzel değerlendiriyor. Bugün hemen ilk maçımı Başakşehir Konyaspor olarak aldım ve alt maçı olarak düşündüğüm bir maç sevgili dostlar. Nedeni de hani Konyaspor yeni hocasıyla birlikte daha galibiyetle tanışamadı. Henüz takımla tam uyumu sağlayamadı ve eksikleri de var. Tabii Muhammed Demir şüpheli belki oynayabilir ama Ahmet Oğuz defansta mesela kart cezalısı. Yine Amir Hadzi, e, Hadzi Ahmetoviç de transfer görüşmeleri yapıyor. Takımdan gidecek herhalde. Başakşehir tarafında yine Şener Özbayraklı, Lucas Biglia, Bertrand Traore gibi isimler şüpheli görünüyor. Hani yine Münir, Münir Çuer var biliyorsunuz orta sahada, o da şüpheli görünüyor. Bunlar oynarsa şaşırmamak lazım. Tam sakatlıkları yeni geçti herhalde ve Başakşehir'de hani dengeli oynayan bir takım, e, kompakt bir şekilde, efektif bir şekilde hani takım oyununu oynuyor. Hep beraber hücum yapıp hep beraber defansa gelip böyle aman aman tek kale oynayıp böyle ya da golü bulduktan sonra bastırmaya devam etmiyor. Dengeli bir futbol oynuyor. Konyaspor'da da yine dediğim gibi ilk golü eğer atarsa yine yüklenmeye devam etmeyecektir. Dengeli bir oyuna geçecektir. O yüzden oyun belli bir dönem sıkışacaktır falan diye düşündüğüm için maçla ilgili beklentim sıfır sıfır ya da bir birlik bir beraberlik sevgili dostlar. Konyaspor yine ligin en çok berabere kalan takımlarından biri olarak göze çarpıyor. dokuz maçla şu anda hatta ligin en çok berabere kalan takımı. O yüzden bu deplasmanda da hani beraberlik iyi olacaktır Konya açısından diye düşünüyorum. Başakşehir kazansa da zor kazanır. Tek farkla falan kazanır belki ama ben beraberliğe gittim. Risk aldım. İdealde bir altmış sekizden iki buçuk alt e, sistemde de maç sonu sıfırı değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi sıfır sıfır ya da bir birlik bir beraberlik bekliyorum sevgili dostlar. Günün güzel maçlarından İngiltere Federasyon Kupası maçı, maçı Brighton Liverpool'u konuk edecek sanırım dördüncü tur maçları ve bu sene iki kere karşılaşan Brighton ve Liverpool biliyorsunuz ilk maçta Brighton üç sıfır yenmişti kendi sahasında ve sonra şey pardon ilk maçta üç üç berabere kalmıştı Liverpool'un sahasında Anfield Road'da ve geçen haftalarda oynadığı mücadelede üç sıfır yenmişti. Liverpool bu kadar kötüyken ve Brighton bu kadar iyiyken bu kupa maçını da yine gollerle taçlandıracaklardır diye düşünüyorum. Brighton'ın yine eksiği yok. Liverpool tarafında Firmino gibi, Van Dijk gibi, Jota gibi, Luis Diaz, Luis Diaz gibi eksikler var sevgili dostlar. Bu kupa mücadelesinde de yine ilk maçta olduğu gibi muhteşem bir maç izlemiştik. Liverpool'da pozisyonlar buldu ama atamadı. Liverpool'da bir kötü gidişat var ama bakalım ne zaman düzelecek ama Brighton'ın e, yine Liverpool'u yenerse şaşırmayacağımız bir maç olacaktır. Kupada ikisi de devam etmek isteyecektir, önemseyeceklerdir kupayı diye düşünüyorum. Yine iki buçuk üst bir kırk altı orandan ideal kuponlara girebilir. Bunun da yüksek oranlısı Brighton'ın yine Liverpool'a iki gol atacağı yönündedir sevgili dostlar. Brighton'ın kendisine bir buçuk üst oynarsanız bir seksen sekiz oran alıyorsunuz ama maçın genelindeki iki buçuk üst beklentisi e, yine gerçekleşecektir diye düşünüyorum. İdeal kuponlara girebilir.
İlerleyen dakikalarda sistem kuponumu paylaşacağım. Maçları bir bitirelim. Üçüncü maçımız Juventus Monza mücadelesi. Gördüğünüz gibi hep tehlikeli, riskli maçlar yani. Bunu da neden aldım? Bundan bir, bir hafta önce mi? Ee, İtalya Kupası maçı oynamışlardı. Biliyorsunuz orada Juventus'un eksiklerinden dolayı ve çok da iyi olmadığından dolayı işte soruşturma geçirdiler. on beş puanları silindi. onuncu sıraya kadar gerilediler biliyorsunuz. Moraller de bozuk ve Monza üstüne gelen takımlara karşı çok tehlike yaratıyor. Bundan iki üç hafta önce Inter'le oynuyordu. Bakın Inter o kadar iyi top oynarken Monza sah- Monza'nın kendi sahasındaydı. Monza'nın Inter'e gol atabileceğini böyle bir yetmiş beşlerden bir seksenlerden önermiştim ve Inter o maçta puan kaybetmişti. Monza deplasmanında iki iki berabere kalarak puan kaybetmişti. Monza yüzümüzü kara çıkarmadı. Yenildiği maçlarda bile gol atabilen bir Monza var. Yine en son geçen hafta Sassuolo maçında önermiştik karşılıklı golünü idealde. Ve kupada oynadıkları mücadelede de Juventus'a yine gol atmayı başardılar. Juventus'ta Vlahovic hala oynayamayacak durumda. Diğer e, sakatlar, eksikler biraz dönmüş gibi görünüyor ama Monza burada lig maçında da Juventus'a zorluk çıkaracaktır. Çok fazla Juventus'un yüklenmesinden dolayı arkada bulduğu boşlukları değerlendirebilir diye düşünüyorum. Yüksek orandan karşılıklı gol var. Yine alabiliriz. İnşallah yine getirtir Monza'mız. İnşallah ilk golü atar hatta. bir yetmiş beş orandan karşılıklı gol var önereceğim. Onun dışında sisteme de handikap sıfır. Yine aynı skorla iki birlik skorla Juventus'un zor da olsa tek farklı kazanacağını düşünüyorum. Sevgili dostlar, onun da oranı üç yirmi. Handikap sıfır aldığımız zaman üç yirmi orandan sisteme girebilir. Geleceğiz İsmet Ege sırayla kardeşim. Kop T V hoş geldin kardeşim. Serdar Muhammed, bence Leverkusen maçı hem üst gelir hem de Leverkusen kazanır. İki takım da çok formda. Leverkusen kendine bu maçı. Evet, bu yorumunla beraber Serdar, video bittikten sonra videonun altına yazarsan ve bir de skor tahminini yazarsan e, ücretsiz uygulamamızı kullanma etkinliğine katılabilirsin sen de sevgili dostlar. yüz lira bin lira alayım, ona da razıyım. Evet, biz dört bin kovalayacağız. Bakalım ne olacak. Eyvallah Kadir Yayla kardeşim, hoş geldin. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Saat sırasına göre devam ediyoruz. Osasuna Atletico Madrid maçı. Bakın yine zor bir maç. Toto'da da yer alan bir maç. Yani Osasuna evet bu sene iyi. yedinci sırada ender gelişen Osasuna atakları diyoruz ya. Yani bir beraberlik serisi gidiyor Osasuna'da. Zor yenilen bir takım. Son oynadıkları altı mücadelenin beşinde berabere kalmışlar. dört tanesi bir bir. E, arada Mallorca'yı yenmişler. Sevilla'ya karşı işte bir bir beraberliği var. Yani Atletico Madrid'de hafta arasında e, kupa mücadelesi oynadı biliyorsunuz. Yoruldu. Uzatmalara gitti maç. Real Madrid'e elendi üç bir. E, Osasuna da Sevilla ile oynamıştı yine aynı e, tarihte. Baktığımız zaman şundan dolayı şu tercihi aldım. Bu maç e, Osasuna'nın yine defans yapacağı, alan daraltacağı, Atletico Madrid'in daha çok ayağında geçecek bir mücadele. Şuradan devam edelim. Biliyorsunuz siz de bunu düşünüyorsunuzdur. Osasuna da bulduğu pozisyonlarda hızlı çıkışlarla, işte kontralarla, geçiş oyunlarıyla veya duran toplarla etkili olup bir tane atıp üstüne yatmaya çalışacak. Ama en önemli, en çok gol atan forvetleri, en formda oyuncularından biri Avila kart cezalısı sevgili dostlar. Oynayamayacak. O yüzden bundan dolayı maçı sıfır mı alsam, handikap sıfır mı alsam diye düşünürken bu maç bir kere iki buçuk altında kalır bence. bir sıfır Atletico Madrid alır diye düşünüyorum. bir kırk beş orandan Yine e, belki Başakşehir kuponunuza koyabilirsiniz. Bunu da iki buçuk alt düşünüyorum çünkü bir kırk beşten iki buçuk alt alınabilir ve Atletico Madrid'in tek farklı kazanacağını düşündüğüm için sisteme de üç kırk orandan handikap sıfır önereceğim sevgili dostlar. Handikap sıfır nedir? Favori olan tarafın tek farklı kazanmasıdır biliyorsunuz. Hoş, öbür tarafı düşünüyorsanız onun da handikap sıfırı var da neyse. Bu maçı da bu şekilde değerlendirdim sevgili dostlar. Gelelim Fenerbahçe Kasımpaşa mücadelesine. Bu maçla ilgili çok uzatmayacağım. Fenerbahçe kazanıyor, zor kazanıyor. Biraz form düşüklüğü var. Evet, görebiliyoruz, çok pozisyon veriyor. Üçlü oynadığı maçlarda özellikle dörtlüye geçer mi burada bilemiyorum ama Kasımpaşa'da Selçuk İnan geldikten sonra bir formsuz gitti ama Alanya karşısında güzel bir oyunla dört bir kazanmışlardı. Daha sonra hem Beşiktaş'a karşı hem Karagümrük'e karşı pozisyonlara giren bir takım. Fenerbahçe'de pozisyon veren bir takım. Arkaya biliyorsunuz offside taktiği falan mutlaka sarkıyorlar arkaya. Kasımpaşa'da da bunları değerlendirecek hızlı oyuncular var. İki takımda da bazı sakatlar var. Ee, mesela e, Hader Jonay defansta önemli bir isim. Kasımpaşa adına oynamayacak. Bir de Ben Younes e, orta sahada özel, özel şey önemli bir isim. Kart cezalısı. Fenerbahçe tarafına baktığımızda Joshua King şüpheli görünüyor. Osayi Samuel şüpheli görünüyor. Bakalım oynayacaklar mı? Ee, onun dışında Joao Pedro'nun uzun bir sakatlığı var. Fenerbahçe bu kadar pozisyon verdiği için bir kere gollü bir maç olabilir. Öncelikle onu söyleyeyim. Kazanırsa zorlanabilir. O yüzden yani burada üst dediğimiz zaman bir otuz oran var. Çok fazla yok. O yüzden ben Kasımpaşa'nın da gol atma riskini alacağım. doksan dakika boyunca Kasımpaşa'nın atacağı bir gol değerli. Fenerbahçe'nin golünden zaten eminiz. Kendi sahasında seyirci desteğiyle mutlaka kazanmak isteyecektir. Güzel, zevkli bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. bir elli sekizden kazandırabilir. Onun dışında sisteme ya da yüksek oranlı da böyle iki iki, üç iki ya da üç bir tarzında bir maç beklediğim için bol gollü yani dört beş golü iki yetmişten alacağım. Ee, sevgili dostlar, bunda da hem ideal hem e, yüksek oranlı alternatif tercihimizi söyledik. Gelelim günün güzel gollü geçmesini beklediğim maçlardan biri Leverkusen Dortmund. Az önce bir dostumuz da sormuştu. Yüksek orandan bak benim aklıma gelmemişti ama dediği gibi ilk yarıdan bile bu maçta karşılıklı gol var gelebilir sevgili dostlar. Onu ekstradan söylemiş olalım. üç on oranı var bakın sistemde ya da tekli olarak değerlendirilebilir. Maçın genelde doksan dakikası işte karşılıklı gol var olabilir. Ee, ana kuponlara girebilir. bir otuz iki oranı var. İki takımın da oynadığı oyun ortada. Hücumda etkili takımlar Dünya Kupası arasından sonra Leverkusen işte Gladbach'ı üç iki yenerek başladı. Çok pozisyona giriyor, çok da pozisyon veriyor. Biliyorsunuz bir yükseliş vardı şey geldikten sonra, Xabi Alonso geldikten sonra Dortmund'da harika bir Augsburg maçı oynadı. Ben çok beğendim maçı, izledim, özetini de izledim. Mainz karşısında da son dakikada yine kornerden gelen golle iki bir kazanmayı bildi. Yani iki tane çok pozisyona giren ve çok pozisyon veren takımın mücadelesinde ve eksik de yok. Tam kadro görünüyorlar. Gol beklemek bize hakkımız yani. Çok pozisyon olacak kesin. Kaçarsa ve sıfır sıfır bir sıfır biterse büyük şanssızlık olur. O yüzden karşılıklı gol var. Ee, ideal kuponlara alınabilir. bir otuz ikiden ana kuponlara ki ben de alırım mutlaka bir kuponuma.
Ee, iki iki, üç iki gibi bir skor beklediğim için üç buçuk üste bile gidebilir bu maç. Bakın iki iki ya da üç iki bir tarafa son anda dönebilir. Ee, üç, üç buçuk üstün oranı iki sıfır beş. Ben bu üç buçuk üst maçlarını böyle artı altıya gitmeyeceğini düşündüğüm zaman sisteme dört beş gol olarak alıyorum. Sıkıştırıyorsun dört beş gole, maç iki seksene çıkıyor oran. O yüzden iki seksenden bunu da değerlendirebiliriz. Dediğim gibi videonun altına yorumlara yazarsanız, siz de ufak bir analiz yazınızda skor tahmini yaparsanız İddaabilir mobil uygulamamızı belli bir süre ücretsiz kullanma hakkı yakalayacaksınız. Bilenler arasından en iyi analizi yapan ya da birkaç kişi bildiyse kura çekerek e, bunu da seçeceğiz sevgili dostlar. Erkan Yüksel işte video bittikten sonra e, bir de mesela anlatırsan Leverkusen üç sıfır alır ama niye alır? Dortmund'dan niye gol beklemiyorsun mesela atıyorum. İşte Dortmund'un golcülerine güvenmiyorum. Leverkusen şöyle iyi, bundan dolayı iyi, şu oyuncusu var filan falan, hani hücum oynuyor, çok fazla pozisyon vermiyor, ne bileyim Dortmund'un gol atamamasını neye bekliyorsan, bağlıyorsan tek bir cümleyle yazıp üç sıfırlık skoru yazıp çekilişe katılabilirsin. Ee, Mahmut kardeşim şu anda canlı yayında da geri alıp izleyebilirsin. Bitince de tekrar izleyebilirsin. Kanalda duruyor zaten. Şimdi tekrardan başa almayalım yani kaç dakikadır. Ee, on üç dakikadır yayındayız. on üç dakikanın tekrarını yapmayalım. Ee, skor kuponlarına iki iki denenebilir. üç iki denenebilir. Evet, devam edelim kaldığımız yerden sistem kuponumu paylaşacağım. Bu e, altıncı maçımızdı bugünle ilgili. E, yedinci maçımız Zulte Waregem'imiz var. Kulüp Brugge kötü gidiyor. Bizim Zulte Waregem'imiz ilaç gibi gelebilir ona ama Zulte Waregem'i anlattım daha önce. Bizlere kazandırmıştı. İşte Anderlecht maçında, yine Westerlo maçında skoruna kadar bilmiştik. Hafta içi gösterdim size. Hem idealde karşılıklı gol var alıp sistemde de maç sonu sıfır bir birlik skoruyla beraber önermiştim. Yanıltmıyor. Alt sıralardan yavaş yavaş çıkmaya çalışıyor. Önemli bir maç. İki takım adına Kulüp Brugge'de e, zirveden koptu ve üç maçtır berabere kalıyor. Anderlecht'te derbide berabere kaldı. Sint-Truiden'i yenemedi bu hafta. Charleroi'yi da en son kendi sahasında iki sıfır geriye düşmesine rağmen iki ikiye çevirdi, yenemedi. Bu maçta da ikiden bir e, denemem vardı benim uygulamamızda. İlk yarı iki oldu Charleroi. Sonra iki iki beraberlik oldu. Charleroi yetmiş beşte kırmızı kart gördü. Neredeyse geliyordu ikiden birimiz gelmedi. Burada Zulte'nin de eşlik edeceğini düşünüyorum ben gollere. Çünkü Kulüp Brugge çok pozisyon veriyor ve Zulte'miz önde basmaya başladı. Çıkarken, rakip çıkarken önde kapıp goller atmaya başladı. En son bunu nerede gördük? Anderlecht maçında gördük. Zulte şey Kulüp Brugge'de böyle sürprizler yapabilir. Zulte'mizin orta sahasında eksiklik var bir tane. Kulüp Brugge'ün de orta sahasında önemli bir isim sarı kart cezalısı. Burada da klasik iki buçuk üstümüzü bir kuponumuzda değerlendirebiliriz. bir kırk bir oranı var. Bu maçı da sisteme e, yine üç buçuk üst şeklinde iki on oranı var. İsterseniz üç buçuk üst alın. Ben yine dört beş golü sisteme iki doksan orandan değerlendireceğim. Bunu da hep anlatıyorum. üç buçuk üstün önü açıktır. altı golden sonra da alabilirsin altı gol ve üstünü. Ben dört beş gole sıkıştırıyorum. altıncı gol gelirse yatıyorum. İşte sıkıştırdığım için dört beş gole oran iki doksana çıkıyor. Ama isteyen üç buçuk üst ucu açık iki ondan alabilir. Sistemde dört beş gol iki doksandan değerlendirilebilir sevgili dostlar diyelim.
Gelelim son maçımıza, Real Madrid Real Sociedad mücadelesi. Sevgili dostlar, bu da Avrupa'nın en formda takımlarından biri diyebiliriz şu an. Real Sociedad e, inanılmaz güzel gidiyor. Barcelona karşısında hafta içi oynadıkları kupa mücadelesinde on kişi kalmalarına rağmen on kişi bile pozisyonlar buldular. Real Madrid de Atletico Madrid'e karşı uzatmalarda turu geçti. Biraz yoruldular, fazladan koştular. yüz yirmi dakika oynadıkları için tabii dinlenme süresi, işte kasların dinlenmesi, oyuncuların tekrar bu maça hazırlanması ve yorgunluk belki tekrar baş gösterebilir ama biraz zorlanabilirler ve Real Sociedad bu kadar formda oyuncuları varken ve şu an bu kadar iyi giderken Real Madrid'e zorluklar çıkarabilir. Real Madrid de çünkü çok pozisyon vermeye başladı son zamanlarda. Baktığımız zaman Sociedad'da orta sahada Merino'nun sakatlığı görünüyor. Mesela onun dışında bir şey yok gibi. Real Madrid'de Tchouaméni yine sakat oynamayacak. Lucas Vazquez ve Carvajal de yine sakatlıklarından dolayı oynamayacak. Günün yine akşamın, pazar akşamının zevkli geçebilecek maçlarından biri. Ben Sociedad'ın da gol atabileceğini düşünüyorum. Real Madrid'de bir bir biri var gibi maçın bir altmış sekizden oran da güzel. Hani bir otuz beş bir kırk değil, riski alacağımız oran bir altmış sekiz. Karşılıklı gol var, değerlendirilebilir. Real Madrid'in sonlara doğru böyle oyuncu değişiklikleriyle veya kişisel işte uzun şey uzaktan şutla Benzema ya da Vinicius Junior'ın çabasıyla kanattan getirerek attığı bir golle sonlara doğru böyle yetmiş seksenden sonra zorla iki bir kazanabilir diye düşünerek sisteme de handikap sıfır attım. Yani bir bir biri var gibi bir altmış sekizden karşılıklı gol var. Sistemde de tek farklı Real Madrid galibiyeti, aklımdan geçen skor iki bir. Handikap sıfır, üç yirmi beşten değerlendirilebilir sevgili dostlar. Bakın bütün maçlar riskli. Pazar günü riskli maçlar. O yüzden yüksek oranlara gittik. Mesela şöyle diyebiliriz. Ana kupona öyle direkt baktığım zaman alt maçına mesela Başakşehir'in altıyla işte Osasuna maçının iki buçuk altı değerlendirilebilir. Bu ayrı ama risklidir. Çünkü ona çarpar, buna çarpar, korner olur, kalambol olur, uzaktan bir şut gelir, bireysel bir hata olur, kendi kale gol bir şekilde gelir. Gol gelme riski her zaman vardır. O yüzden alt tercihleri her zaman risklidir. O yüzden çok girmem zaten ama bu Başakşehir'le Osasuna'nın altı risklidir ama ikisi de iki buçuk alt alınabilir. Onun dışında Brighton Liverpool'un iki buçuk üstü ana kuponlara girer. Bakın söylüyorum, bunlardan oluşturuyorum ben de kuponlarımı. Juventus Monza'yı alternatife alırım. İşte Borussia Dortmund Leverkusen işte iki buçuk üstler, üç buçuk üstler, karşılıklı gol varlar. Bunlar hepsini ana kupona girer. Karşılıklı gol var başta olmak üzere. Zulte Waregem'in iki buçuk üstü ana kuponlara girer. Buradan mesela işte al işte Zulte Waregem iki buçuk üst, Dortmund maçı. Leverkusen Dortmund karşılıklı gol var. Bir de ne dedim? Brighton Liverpool iki buçuk üstü, al sana iki buçuk oranlı kupon. Mesela ana kupon. Şimdi gelelim sistemimize. Şöyle de bir sürpriz yapalım. Her zaman ekrana vermiyoruz. Biliyorsunuz yönetmenimiz şu anda ekrana versin. yirmi iki liraya dört bin lirayı nasıl kovalayacağız? Gelir gelmez ama başta da dediğim gibi bu arada like'ları beğenileri yapmadıysanız, unuttuysanız bir hatırlatayım şurada. Bir like beğeni yaparsanız bu kadar nefesimizi patlatıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. YouTube gereği, YouTube algoritmaları gereği be-, izleyenler like yapsın diyorlar. O yüzden like beğeni yaparsanız bir de kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Destek verirseniz seviniriz sevgili dostlar.
Aynen şirket işçisi kardeşim. Şikenin döndüğü yerde analiz e, olmuyor bazen ama o şikeli maçları da bilemeyiz yani, yapacak bir şey yok. O yüzden gollere gidiyoruz zaten, tarafa pek gitmiyoruz. Evet. Ekranda gördüğünüz gibi ben bunu her zaman WhatsApp'taki dostlarıma da söylüyorum. Uygulamada da altında not yazıyorum sistem kuponumda. Ya sistem dört beş altı yapıp yirmi iki liraya kovalayacaksınız. En az dört maçın tutması gerekiyor. O tuttuğu zaman da seksen beş lira falan para veriyor. dört maç tutarsa yirmi iki liraya seksen beş lira. İşte ne yapıyor? dört oran falan almış oluyorsun yaklaşık. beşinci maçtan itibaren işte bin bin beş yüz arası veriyor. bin beş yüz civarı veriyor herhalde. Tutan oranlara göre altısı birden tutarsa dört bin lira kazanmış oluyoruz. Ben şunu diyorum, altı maça da yüzer lira atıyorum, yüz birim yüzer lira girdiğin zaman iki maç tuttu diyelim bak. Juventus maçı handikap sıfır üç yirmi, bir de Atletico Madrid handikap sıfır üç kırk, topla altı altmış. Hepsine yüzer lira girmiştin ya, altı yüz lira. İki maç geldi, altı yüz altmış aldın. Toplam altı yüz harcamıştın, altı yüz altmış. İki maçta çıkardın, amorti ettin. Hani sermayeyi altmış lirada kâra geçtin. Üçüncü maçta tutarsa atıyorum iki doksandan hop iki yüz doksan kâr. Bir maç daha tutarsa üç küsür daha kâr, üç yüz. Yani tek tek girmelerini tavsiye ediyorum. Anlatabiliyor muyum? İki maçta çünkü çıkarıyorsun. E genelde böyle altı maç verdiğimde de iki, üç, dört tanesi bazen tutabiliyor. Öyle de değerlendirebilirsiniz kafanıza yatıyorsa. Yatmayanları değiştirebilirsiniz. Mesela ben bunu beş altı yedi yapmıştım. Fenerbahçe'nin dört beş golünü de koydum ama iki yetmiş oranla en düşük oranı olduğu için çıkardım yüksek oran olsun diye. Başakşehir Konyaspor maç sonu sıfır, üç on beş oran. Juventus Monza yine maç sonu handikap sıfır, tek farklı galibiyeti Juventus'un üç yirmi oran. Atletico Madrid'in tek farklı galibiyeti handikap sıfır, ekranda görüyorsunuz zaten üç kırk oran. Leverkusen Dortmund dört beş gol sıkıştırdım işte oran almak için iki seksen oran. Zulte Waregem Kulüp Brugge'ü dört beş gole gittim iki doksandan, orada da güzel oran. Son olarak Real Madrid'in Sociedad'a karşı alacağı tek farklı galibiyet yani handikap sıfır, onun da oranı üç yirmi beş. Bu altısını dediğim gibi ya sistem dört beş altı ya da hepsine yüz birim yüz birim girdiğinizde dört bin lira hepsi gelirse inşallah kupon şansımız yanımızda olsun. beşi de gelirse çok güzel kâr ederiz diyelim. Sevgili dostlar, e, dediğim gibi bunu ben uygulamamızda da WhatsApp grubumuzda da öneririm. E, sizler de kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Like yaparım baba, şikeden bahsedersen baba. Ben niye bahsedeyim? Şirket işçisi sen yeterince bahsetmişsin. Ne, neyinden bahsedeyim? Evet, birçok maçta şike dönebiliyor da bunları biz nereden bilelim? Nereden ispatlayalım? Yani nereden bilebiliriz? İddaa oynama baba, ben her hafta iki euro bağış yaparım. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederiz iki euro bağışın için sevgili dostum. Ben iddaa oynayan dostlarımızı sadece kendi fikirlerimi paylaşıyorum. İnsanları iddiaya yönlendirmiyorum ya da oynayın kazanırsınız demiyorum. Sadece her zaman dediğim gibi kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz miktarlarla. Kenarda iki euro vardır. Onu kaybedersem üzülmeyeyim, zevk alayım. Hani anladın mı? Zevk alarak maçı izleyeyim, heyecan yaşayayım diye iki eurolarla, bir eurolarla böyle on, yirmi, otuz, elli böyle çok paranızla, rızkınızla oynamayın diye uyarıyorum. Her zaman ne diyorum? Kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz miktarlarla zevk için heyecanlık, takiplik oynayın. Yoksa bin lira, beş bin lira, on bin lira basayım. Öyle bir dünya yok. Dediğin gibi şikeli maça denk gelirsin. Adam vurur atamaz, penaltı kaçar, bir şey olur. O yüzden her zaman yüksek misli oynamanızı tavsiye etmiyoruz.
Evet, her şeyden önce sağlık diyoruz. Sağlıcakla kalın. Kupon şansınız bol olsun. Like'ları, beğenileri unutmayın. Uygulamamızı mutlaka indirip satın alın. Ee, sizlere kazanmanızda yardımcı olmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. WhatsApp grubumuz için de mail atıp bilgi alabilirsiniz. Teşekkürler, şirket işçisi bizlere iki euro bağışlamış. Ona da ayrıca teşekkür ediyoruz. Yorumlara bekliyoruz. Maç skoru tahminlerinizi like, beğeni diyoruz. Hepinize hayırlı pazarlar. İnşallah e, yazdığınız gibi gelir. Kupon şansınız bol olsun efendim. Hoşça kalın.
Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet, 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 evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hoş geldiniz. Hoş geldiniz.